Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle karşınızda gördüğünüz gibi Minecraft videosuyla birlikteyim. Ee, yaklaşık sanırım bir aydır video atmıyorum. Kendime Minecraft indirdim. Brawl Stars'ta yaklaşık ee, kırk bin kupaya geldim. otuz dokuz bindeydim herhalde en son. Şimdi bugün sizlerle Bedwars oynayacağız. Arkadaşlar bu arada bu sunucuyu öneririm. Çok güzel sunucu. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar kaç hafta oldu bilmiyorum ama yaklaşık o da bir iki haftadır herhalde ee, indirdik. İndirdim. Oyuna başladıktan sonraki gün ee, sadece e, Ender Pearl'leri tamamlamak kalmıştı. End'e gitmek için. Sonra ben telefondan oynuyorum bu arada. O kadar, o yüzden kötü oynayabilirim bir tık. Telefon kontrolleri zor bir tık. Yanlışlıkla Ender gözlerinin hepsini atmışım. Attım yani. Ben e, Stronghold'un yerini de biliyordum. Yanlışlıkla bir tanesini atayım dedim portal odasını bulmak için. Ama telefonda oynadığımda şey oluyormuş. Direkt her basılı tuttuğunda bir tanesi gidiyormuş. Öyle olduğunu bilmediğim için de gitti. Tamamlayamadım. Spooky'ye verdim. İnşallah Spooky'dir. Yes. En sevdiğim. Hemen şöyle demir kasalım biraz. Evet. Arkadaşlar bu arada adım Kebap Eksi beş, haberiniz olsun. Neden böyle bir isim koydum ben de bilmiyorum. Ben şuradan biraz blok alalım. Bizimkiler end taşına kasar diye düşünüyorum. Aslında ben Yayoka mı kassam acaba? Bizimki aşağı düştü ya. Evet. Oha. Sarıların yatak kırık. O, o yüzden direkt gidelim mi acaba sarılara? Şöyle yolu tamamlayalım da bizimkiler bilmeden düşer. Evet. Şuradan da yol çekelim. Tamam, bizim adam da çekti. Aa, benim tahta kılıcım var. O yüzden köprü V S'sinde iyiyiz. Sadece. Abi kırmızılar da geliyor. Bitti. Sarıların kırık değil mi yatak? Evet. Sarılar nerede? Yo, sarılar gitmiş herhalde direkt.
Oha. Gerçekten sarılar gitmiş. Yani bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum bunu. Ben kendime bir taş kılıç alsam mı acaba ya? Bizim adam ne diyor? Acaba şu görünmezlik iksiri yapıp da şeye mi gitsem diye düşündüm ben. Yeşillerin yatağı kırmaya. Uf tamam. Görünmezlik iksiri yapıyoruz. Acil. Yeşillerin yatağı kırıyoruz. Veya kırmızılarını da kırabiliriz aslında. Biz yeşilleri kıralım. Ya yatağı end taşıyla kapsasaydınız ya. Bu nasıl bir şey? Nerede? Item shop. Evet hemen görünmezlik iksirimizi aldık. Ve gidiyoruz. Bu arada dört tane altında alsaydım keşke ya. Ya yok. Bakayım. Hiç kırılan var mı? Yatağı başka? Yok. Şimdi yeşillere nasıl gideceğiz? Gizlice gitmemiz gerekiyor. Şu zümrüt yerinde içeyim ben bunu. Buradan. Hemen şurada içtim. Başladı. Başladı başladı başladı. Koş koş koş. Koş koş. Bunlar yol nasıl yapmış ya? Nasıl yol yapmışlar abi? Keşke kırmızılara gitseydim. Adamların ne güzel bir yolu var. Evet kankiler. Bu arada yakında Türk L D ile bir video gelecek. Manhunt videosu çekeceğiz. Büyük ihtimal. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Biz yapamadık da. Bir dakika. Yeşil gel buraya. Yeşil gel buraya. Ya telefonla oynamak çok zor ama. Biz aynı dünyada oynayamıyoruz. Aynı dünyada nasıl oynanıyor bunu sormak istiyorum size. Köprü V S'sinde alırım bunu. Hayır. Hayır ya. Bloğum olsaydı keşke. Aynı, ben davet ediyorum. Davet gitmiyor. Öyle bir şey var. Bizim adam ateş yükümü attı. Abi yatağı kıracak, yatağı kıracak. Tamam öldürdüm. Şunu şuraya geri koyalım. Yo ben değil, yanındaki eleman öldürmüş. Eleman ne yapıyorsun ya? Of of. Ay yeşilli mi geldi? Yok. Hemen şöyle kıralım. Ya içime geçmeyin ya. Kardeşim içime geçme. Aa, adamım benim. Çekil. Of of.
Ben şöyle gidelim. Elimizde tahta kılıç, yüzümüzde vatan gülüşü. Koşuyoruz. Bizimkiler yeşillere saldırıyor. En kötü yolu olan elemanlara. Ben de gidiyorum yeşillere de. Gidemiyorum ama yeşillere. Sarıların yere yol çekmiş yeşiller. Yeşiller ne yapıyorsunuz? Allah düşüyorduk. Yeşillerde iki kişi var. Tamam. Şuradan hemen. O diamond yerindeler herhalde. Gidip öldürelim. Oha. Bizim adama bak sen. Şu an sadece yeşilden bir kişi kaldı. O nerede? Shift basmış bekliyordur kesin ya. Arkadaşlar bakın bir maçta e, biz sadece arkadaşımlayız. Diğer adam çıkmış. Böyle o kadar heyecanlı ki yani. Shift basmış bekliyoruz. Yatağı da öyle bir kapladık ki zaten. Yani o maçta olmanızı isterdim. Şöyle. Belki bayağı bir demir birikmiştir onlara alalım. Tamam ben kendime bir yay ok yapayım artık ya. Şöyle yayımızı alalım. Okumuzu da alalım biraz. altı tane yeter diye düşünüyorum. Tamam. Artık düşmememiz gerekiyor ama. Çünkü burada düşersek çok fena olur. Zaten kırmızılardan bir kişi, yeşillerden bir kişi kalmış. Aa gördüm yeşilliği. Buradan ok tutar mı? Tamam. Kırmızılı kaldı bir tane. Bir tane kırmızılı kaldı. Bed gitti ya. Bizim yatağı kırdı. Bizim yatağı kırdı ya. Tamam bizimkiler alır diye düşünüyorum. Evet. Ben hiçbir şey yapamamış olsam da iyi oyundu. Bazı maçlarda o kadar iyi oynuyorum ki bir ta taş kılıç ay tahta kılıçla beş kill aldığım oluyor. Hiç mi güzel harita olmaz ya? Fluid ve Fluid'e verelim. Oka, okuyamadım. Veya Wheels'e verelim ya. Bu da güzel harita. Evet. Şu parkuru bir türlü tamamlayamadım ya. Çok sinir bozucu. Merdivenli yerde ölüyorum hep. Yeşil takımdayım. Bakayım şöyle bir Altan. Yok. Altan neymişim hep.
Map ne ki? Bu map'in adını unuttum. Ya bizden biri çıktı herhalde. Ya da mavilerden. Bakayım. Bizim adamlar yol bile çekmiş oğlum. Neyse taş kılıç alalım hemen. Şöyle. Tamamdır. Evet, taş kılıç aldık, gidiyoruz. Bizimkiler yünle kaplamış. Abi neden yirmi dört şeye kadar kasmıyorsunuz da şey yünle kaplıyorsunuz yani? Anlamıyorum ben sizi. Şimdi alabileceğimiz bir şey. O maviler hiç karışmıyor. Nedense. Oyuna. Neden acaba? Hayır, hayır, hayır. Bir geldi, bir geldi. Demir kılıç var, demir kılıcı var, demir kılıcı var. Yataklarını kıracağım, yataklarını kıracağım, yataklarını kırmayı planlıyorum ama kıramayacağım, ama kıramayacağım. Öldüm. Ya niye demir kılıç alırsınız ki? Oo, bize bir sarılı gelmiş bize. Koşma neden açık değil bende? Koşma neden açık değil bende? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir de blok koya koya gidiyor. Şu an elimde ateş yükü olsa eminim çok iyi olurdu. Hayır, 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 düşme. O adamı ben öldüreceğim. Aa, sarılarda sadece o adam kalmış. Oğlum niye aşağı atmıyorsunuz ya? Bizimkiler mal. Aşağı atsalar bitmişti. Harbi mallar ya. Aş Şimdi ben o, o mallar yüzünden. Adam zaten tek kalmış, aşağı atsanıza. Yatağı kırdırtıyorsunuz. Oha, Dream gerçek mi lan? Gerçi Dream yazmış. Gerçek olma ihtimali. Lan bu ne? Tövbe estağfurullah. Yani saçma saçma skinler görüyoruz abicim. Bu arada biz map'e oy verdik mi? Olsun, yine veririz. Spooky tabii ki de. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı. Merdivenli yere geldik. Merdivenli yere geldik. Merdivenli yer merhaba. Hayır! Zıplamaya basamadım. Abi Minecraft telefonla oynamak çok zor ya.
Koşu neden açık değil bende? Hua! Yine olmadı. Yine olmadı. Bu sefer olacak. Olmadı. Acaba Kristal P V P mi oynasak biraz daha? Ne dersiniz? Veya size çok sevdiğim bir tane dünyamı göstereyim. Çıkacağım sunucudan. Dünya o kadar iyi ki yani çok iyi bir seed. Bir de ben bunu rastgele girdim. Aslında seed'de bayağı bir şey buldum ama onlar on, örneğin çöl piramidi buldum ama öldüm. Yanlışlıkla şeye bastım. Ee, Okyanus tapınağı buldum. Onda da madenci yorgunluğu yedim. Boğuldum, öldüm. Yani böyle birçok şey oldu. Bir sürü batık buldum. Öldüm. Seed'i şöyle göstereyim girince. Güzel bir şekilde. Evet, bu arada ben bonus sandık ayarını açmıştım. Şunlar da pişmiş. Hemen etrafı gezdireyim. Ee, şu karşıda bir köy var. Köyün demircisi de var diye hatırlıyorum. İsterseniz bir tane okçu köylü yapın. Gezdirin. Ve de benim burada bir ihtimal antik şehir olabileceğini düşündüğüm koca maden. Var mıdır antik şehir, yorumlarda bekliyorum da. Abi harbi yani gerçekten bu kadar büyük maden ben başka yerde görmedim abi. Çok iyi maden. Bu arada setimi de göstereyim şöyle size. Bu deri setleri bir tane başka bir köydeki şeyden buldum. Aslında bir şey diyeceğim. Ben şimdi elmas kazma yapıp obsidyen kazsam. Gerçi o kadar lav yok. Aslında bir tane makas yapıp blok elde edebilirim bayağı bir. Onun dışında demirle yapabileceğim başka ne var? Yararlı. Bayağı bir demirim var. Ben şöyle bakalım. Şimdi demir set çekmeyi planlamıyorum. Neden? Çünkü kendim zaten bir setim. Demir olmaz, olmasa da. Bu yüzden ben ne yapsam acaba? Ne yapsam acaba? Ne yapacağım? <laughs> Nalbant masası yap. Zırhçı köylü yapsam aslında bir tane. Elmas zırh. Barut mu olsaydı keşke, barut.
Şu anlık demirci yap- yapabileceğim pek bir şey yok gibi duruyor. Bir tek set çekebilirim. Hadi set çekelim ya. Miğfer. Pantolon yapmaya demir kalmadı. Hemen alalım. O yakıta ihtiyacımız var. Şunu kullanalım. Okumuzu. Ok yakıt olmuyor mu ya? Abi nasıl ama ya? Neyse bunu kullanırız biz de meşe kalas. En kötü. Sizce oyunun en kötü ağacı ne? Bence huş ağacı en kötü ağacı. Şu an bir, bir tane elmas kazma yapıp aslında şey yapabilirim. Obsidyen kasıp Nether'a gidebilirim. Nether'ı. Şimdi ben madene ineceğim. Ama suyum yok. Hemen köyden alalım. Köye gidiyoruz. Bu arada zırhımı giymedim. Hemen şöyle giyelim. Bunları da atalım. Deri, pantolon falan. Evet. Aslında suya ihtiyacım yok mu? Bir dakika. Suya ihtiyacım yok benim. Şurada aşağı atlasak zaten suya düşeriz diye umuyorum. Yes. Şimdi ben lav alacağım bir tane kendime. O lavı da yukarıda bir tane havuza dökeceğim. Ondan sonra hepsine obsidyen yapacağım. Ondan sonra Nether'a gideceğiz. Tabi lavın kaynağını bulabilirsek burada. Evet. Gidiyoruz şimdi yukarı. Arkadaşlar, bu planımı part ikide yapalım. Videoyu yavaştan bitirelim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Buye buye.